H. Dini bayramlar. Biri Ramazan, diğeri kurban olmak üzere iki dini bayramımız vardır. Birincisi Ramazan Bayramı. Ramazan Bayramı, Ramazan ayından sonra gelen Şevval'in birinci günü başlar ve 3 gün devam eder. Ramazan ayı orucunu tutmuş olan Müslümanlar, Şevval ayında iftar eder ve bayram yaparlar. Bu bayrama mahsus ibadetimiz sadakayı fıtır, fitre ve bayram namazıdır. Bu sadaka bayram namazından önce verilmelidir. İkincisi, Kurban Bayramı. Kurban Bayramı, kameri aylardan Zilhicce'nin 10. günü başlar ve 4 gün devam eder. Arefe günü de bayramın 4 gününe eklenerek bu 5 güne teşrik günleri denir. Bu günlerde farz namazlardan sonra tekbir getirildiği için bu adı almışlardır. Yani tekbir günleri demektir. Bu tekbirler Arefe günü sabah namazında başlar, bayramın 4. günü ikindi vaktine kadar 23 vakit devam eder. Kurban Bayramı'nın Arefe ve bayram günleri İslam dünyasının en seçkin günleridir. Çünkü Arefe günü dünyanın her tarafından gelen hacı adayları Arafat Dağı'nda toplanarak Allah'a yönelmekte ve ondan af ve bağış dilemektedirler. Arafat hayatı, İslam'ın birlik ve kardeşliğe verdiği önemin bir simgesidir. İslam'ın 5 temel ibadetinden biri olan hac ve kurban, teşrik tekbirleri ve bayram namazı, Arefe günü de dahil olmak üzere Kurban Bayramı'na mahsus ibadetlerimizdir.